Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition sıfır on iki sıfır on iki Survival'ımız arkadaşlar. dokuzuncu bölümündeyiz arkadaşlar. Öncelikle şu konuyla alakalı size özür dilemek istiyorum. <clears throat> Ee, kaçtı? dört mü? beş gün ne? Bayağıdır video gelmiyor arkadaşlar. Bunun sebebi işlerim vardı ve işlerimi tamamlayayım. Tamamlar tamamlamaz hemen bir video çekeyim dedim. İşte hmm, bayağıdır da böyle bir Skyblock çektim birazcık. Yani Skyblock oynadım. Arkadaşlar ee, öncelikle bu videonun sonunda arkadaşlar bir şey göstereceğim size. Ve arkadaşlar sizin önerinizle birlikte isterseniz arkadaşlar seriye başlayacağım. Bu bölümde arkadaşlar o seriyle alakalı konuşacağım. Daha çok. Arkadaşlar e, bu bölümde zaten şey yapacağız. Yapacağımız için e, gözcü kulesi yapacağımız için gözcü kulesi yapacağız. Burada çok daha çok e, Skyblock ilgili konuşacağım. Şimdi arkadaşlar Skyblock çek, tabii ki de bu sizin isteğinize bağlı. Ee, nasıl mı diyorsunuz? Ee, benim başlamış bir Skyblock'um var. Ona devam ederiz ki çok da bir şey yapmadım yani. Ee, şimdi göstereceğim neler yaptığımı videonun sonunda. Orada şunu göstermeyi unuttum. Bunu şeylerde göstereceğim aslında. Androidap iki. Arkadaşlar ben artık Androidap ikiye şey koyacağım. Ha bu ne ya? Heh, geçti. İşte arkadaşlar artık Androidap iki arkadaşlar böyle bilinmeyenler, Minecraft'a gelişim bilinmeyenler videosu atacağım. Sebebi de şu. Arkadaşlar hem bu survival'a tanıtacağım arkadaşlar çoğu şeyi. Ve arkadaşlar çok büyük bir ihtimalle ben bunun videosunu yüklerim. Arkadaşlar çitlerin üstüne arkadaşlar carpet yani halı koyduğumuzda çitlerin üstüne arkadaşlar rahatça geçebiliriz. Ee, bu dışarı çıkmakla dışarıda çıkabiliriz. Ki ben size göstermeyi unuttum yani daha önceki bölümlerde. O yüzden boş boşuna oraya çit kapısı koymanıza gerek yok artık. Yani böyle bir şekilde bunu kullanabilirsiniz. Güzel bir şey bence. Her neyse yeni çok kasıyor ama olsun arkadaşlar. Mobizen'e güncelleme geldi bu arada.
Yine eklendi anlamadım. Ki galiba P'sini artmış. E, dört yüz seksen P'de. Fazla kaç? üç yüz altmış P mi çekebiliyorduk? dört yüz seksen mi? Öyle bir şey çekebiliyorduk. Galiba bin seksen P'ye kadar eklemişler. yedi yüz yirmi P'ye başlayabilirim de yedi yüz yirmi çok kastırır bence beni. Şu an kaç P olduğunu bilmiyorum. Bakmadım. Ee, baktığım zaman göreceğiz bakalım ne kadar tahtam varmış benim. Çok kasıyor şu anda. Acayip derecede kasıyor. Ee, onun yüzünden. Abi ne ya? Kasma. Lanet şey. Güç tasarrufu değil. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yalnızlıkla tabletin şarjı yüz on beş kaldı. Her neyse. Abi bu ne ya? Ya what are you? Abi çok kasıyor şu anda. Şu anda yani bir şey değdiğim anda şey kırılacak diye korkuyorum. O kadar çok kasıyor. Hayır çarptık. Ha çarpmadık, çarpmadık, çarpmamıştı kafam. Yukarı çıkmak için ne kadar zahmet gösterdik. Her neyse. Bloklar nerede? Ya baksana kafamı döndüremiyorum. O kadar kötü durumum. Tahtalardan yapacağım bu arada arkadaşlar bloklar. Abi çok kasıyor yine. Tahta yok mu benim gerçekten? Bu kadar az tahtam olduğunu bilmiyordum. Acaba video ile alakalı bir şey mi ki bu ya? yirmi üç tane varmış tahtam. Ee, arkadaşlar ben şey kasıp geliyorum. Ağaç kasıp geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle akşam oldu, ben ağaç gösterene kadar. Büyük ihtimalle arkadaşlar böyle iki parça böleceğim. İki part yapacağım. Yani bu bölüm on dakika sürüp diğer bölümde part part yapabilirim yani. Ben partını yine iş yapacağım. O kadar şey değil yani. Her neyse. Kapı, kapıyı kıracağım. Koş çok kasıyor şu anda ya. Her neyse. Ee, aşağı çevirelim. Her neyse yani. Arkadaşlar büyüme işlerine girsek çok müthiş olur ama şu anlık o kadar iyi değil, iyi durumda değiliz. Bir Nether'a gitmemiz lazım şu anda bizim. The Nether! The Nether deyip böyle bağırmak da birazcık delilik oldu mu? Deliyim ben. Her neyse şu arada şu, şu arada ne lan? Evet. Yeni bir şey buldum. Şu arada. Her neyse arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben size şunu söylemeyi unutmuşum arkadaşlar. Şu gördüğünüz karputların üstünden arkadaşlar, böyle çitlerin üstünden arkadaşlar sadece biz geçebiliriz. Yani insanlar geçebilir. Yani şeyler geçemez arkadaşlar. Moblar geçemez.
Yani zombi falan geçemez arkadaşlar. Sadece biz geçebiliriz. O da sadece bir özellik diyeyim. Arkadaşlar altı dakika on saniye olmuş ve ben gözcü kulesine daha başlayamadım. Evet, camı da kırdım. Abi sonra şey yaparım, onu düzeltirim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey. Yeter yazma canım benim ya. Canım, evet, evet çok saçma bir yerde konuşuyorum ama. Kasma canım benim. Evet. Döne saçma dili galiba bu. Abi her şeyi kırıp duruyorum. Elimde bir yer. Evet, bu kasma sorunu gidebilir. Bir e, parasız program bilen varsa arkadaşlar alta yazarsa çok ama acayip sevinirim. Çünkü siz bu videodaki kasmayı hissediyorsunuz. Sonra ne oluyor? Benim videom kalitesiz oluyor. Değil mi? Değil mi? Değil mi? He. Ee, bu arada arkadaşlar şey <gasps> konuştum lan. Her neyse bu iyi. Eğileyim de etrafa koyacağım. Her neyse arkadaşlar işte. Evet, ne diyeceğimi unuttum. Neyse arkadaşlar Skyblock alt e, bazıları e, videom kalitesiz yazmışlar daha neyse yok yok e, abi şey oldu. Ne oldum? Ne oldum dedim. Söyleyeceğim şey unuttum, evet onu değil. Söyleyeceğim şey unuttum şu anlık. Neyse ha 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 hatırladım hatırladım. Arkadaşlar şey yapacağız. Ee, yakın zamanda arkadaşlar şeye başlayacağım. Sizin arkadaşlar gönderdiğiniz yorumları arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu seri Androidap ikiye gelecek. Çünkü Androidap iki vlog kanalım. Yani vlog ve duyuru kanalım. Yani ayrıca, ayrıca, ayrıca da duyuru kanalım. Daha çok oraya ben duyuru atacağım. Mesela ilk duyuru videosu attım mesela, onu onun için özel video çekecektim ki at çekemedim. Çünkü çekemedim abi. Önce canım iyi. Yanımda merdiven var mı? O kadar şanslı biri miyim ben? Kaç tane var? Ha, aslında burada çevirsek bir sıkıntı çıkmaz herhalde. İşte bir şey gibi bir yer yapalım ama ya. <clears throat> Ne denir? <clears throat> Şey gibi. Ne dedik? Ne gibi denir ona? <clears throat> Uf, mekan gibi bir yer, ev gibi bir yer yapalım da. Evet, şu anda eğiliyorum. Ne yapacaktım ben? Tabii ki de merdiven. Bunun etrafına çit yapalım bir de. Ve çitimiz vardı galiba. Aşağı kadar inmeye üşeniyorum. Tamam, bu. Bunu söyleyecektim. <laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar. İşte yorumlar daha çok fazlalaşırsa arkadaşlar Androidap ikiye şey yapacağım.
Ee, yorumlarınızı okudum. Her neyse. Arkadaşlar ben size. İşte ben bu arkadaşlar ben onu bitiririm. Şeyden sonra. E, şeyi bitiririm. Yaptığımız şeyi. Ben size Skyblock göstereyim. Daha yani o kadar da oynamayı bilmiyorum ama. Arkadaşlar oyunu tadını bilenlerdenim. Ölüyorum böyle değil mi? Mal gibi ölüyorum böyle. Abi ne biçim kastı, gittim yatağı kırdım. O kadar kısa sürede kırdım ki yatağı, bir saniyede kırdım. Neyse şurada, şurada küçük bir tarla hazırladım buraya. Şurası alt kat, işte o alt kata yapacağım artık diye. Arkadaşlar isterseniz e, Skyblock'a devam edeceğiz arkadaşlar. Bu asansörü aşağı iniyorum. Şöyle aşağı inelim. Oyun tadını bilenlerdenim. Aşağı iniyorum böyle. Öldüm. Buradan iniliyormuş demek ki. Nereden iniliyormuş? Şuradan iniliyordu. Hatırlamıyorum ki nereden iniliyordu. Öleceğim böyle. Böyle buradan mı iniliyordu ki? Bakayım. Hop. Değilmiş. Ya da ben değemedim. Ben niye? Abi ben bir dakika. Aşağı inip de geleyim. Her neyse arkadaşlar aşağı inemedim. <laughs> Her neyse işte arkadaşlar. Ee, serinin devamını istiyorsanız arkadaşlar. Yani Skyblock'a başlamak istiyorsanız arkadaşlar alttan belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, serverımızdaki arkadaşlar şey devam edeceğim. Bye bye. Orayı arkadaşlar bitireceğim ben şeyden önce. Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.